yirmi Eylül Cuma akşamı itibarıyla Bitcoin altmış iki bin yedi yüz dolar civarında işlem görüyor. Gün içinde altmış dört bin iki yüze kadar çıktığını da söyleyebiliriz. Tabii günün en önemli haberi MicroStrategy şirketinden geldi. Michael Saylor liderliğindeki şirket yeniden Bitcoin alımı açıkladı. yedi bin küsur adet daha Bitcoin aldılar ve ellerindeki toplam Bitcoin adedini de iki yüz elli iki binin üzerine çıkardılar. Yaklaşık dört yüz altmış milyon dolarlık yeni bir alım açıkladı. Valla en güzelini benim şahsi yorumum Michael Saylor yapıyor. Uzun vadeli bakıyor, sadece Bitcoin alıyor. Ne altcoin, ne hisse senedi, ne altın, ne gümüş, hiçbirini almıyor ve uzun vadeli bakıyor. Kredi çekiyor, Bitcoin alıyor, kredisini ödüyor, bir daha kredi çekiyor, bir daha Bitcoin alıyor ve kaçtan alırsa alsın. Yani yüksek fiyatlardan da alıyor, düşük fiyatlardan da alıyor ve uzun vadede mutlaka kâra geçiyor. Çünkü Bitcoin'in dibe düşse bile, fiyatı düşse bile o dip seviye de yükseliyor. Yani top nokta, zirve seviyeler uzun vadede katlandığı gibi dip seviyeler de katlanıyor. İşte artık mesela Bitcoin'de beş yüz dolarları, bin dolarları görüyor muyuz? Görmüyoruz. üç bin doları bile çok büyük ihtimalle bundan sonra görmeyeceğiz. Belki ileriki dönemlerde bir ayı sezonu olduğunda yirmi bin, yirmi beş bin dolar görürüz ama bence on beş bin doları bile görmeyeceğiz. on beş bin dolar ne? F T X krizinde gördüğümüz dip seviyeydi. on dört bin dokuz yüzdü. Bir daha ben oraları bile görmeyeceğimizi düşünüyorum. Ha, tabii bir savaş dünyasında yaşıyoruz. İşte İsrail'in yaptıkları Lübnan'da, Gazze'de, ortada Rusya-Ukrayna devam ediyor. NATO gittikçe genişliyor. Rusya ile arasındaki o sınır iyice daraldı. Kapı kapıya geldiler, komşu oldular artık. Zaten komşulardı. İyice komşu oldular, dip dibe girdiler. Yani bir savaş dünyasında yaşıyoruz. Uzak Doğu'da ne olur bunları bilemeyiz ama, e, yani bütün bu yorumların tabii ki ciddi şekilde tersi çıkabilir. Bir manyak ortaya çıkar, diğerine nükleer bomba atar, çok ciddi bir katliam yapar, dünya bir anda karışır. Bunların hiçbirini bilemeyiz ama hani normal şartlar diyelim, kötünün de olsa normalini söyleyelim. Ben bir daha o aşağıdaki seviyelere gideceğimizi düşünmüyorum. Dolayısıyla Michael Saylor'ın yaptığı çok doğru. Adam işini yapıyor, parasını kazanıp kredi çekip bir daha Bitcoin alıyor. Uzun vadede bunu yani kredi çekin, alım yapın diye söylemiyorum. Yani bizde çünkü kredi çek dediğin zaman yani asgari ücretle çalışan adam beş yüz binlik kredi çekiyor. Bir geliri yok, bir şey yok ama oradan dünyayı kurtaracak, dünyanın en zengini olacağını düşünüyor. Adam bunu yapmıyor tabii ki. Adamın şirketinin belli gelirleri var. Ona göre o kredileri çekiyor. Onu da söyleyelim tabii ki burada hani, e, düşünmeden patavatsızca kredi çekin demiyorum. Dediğim gibi en doğrusunu Michael Saylor yapıyor. Şimdi tabii ki sizlerden çok fazla soru geliyor ve altcoin boğası ile ilgili çok fazla soru geliyor biliyorum. Dediğim gibi yani geçtiğimiz günlerde de bununla ilgili bir video çekmiştim.
Bugün fazla gündem de yok. Onu tekrardan hatırlatayım. Burada sizin bakmanız gereken, kontrol etmeniz gereken parite Ethereum Bitcoin paritesi. Ve Ethereum Bitcoin paritesi de artık dibe yaklaştı. Yani geçtiğimiz günlerde sıfır nokta sıfır dördün de altına indi. Şimdi bu artık çok önemli bir seviye ve burayı da aşağı doğru kırdı. Zaten çok uzun zamandır aşağı doğru kırıyor. Yani sıfır nokta sıfır yedilerden biz buralara geldik ve ciddi seviyede düşmüş durumda. Ben sıfır nokta sıfır üçün de çok fazla altına ineceğini düşünmüyorum ama dediğim gibi ben de yanılabilirim. Sakın yani benim söylediklerim üzerinden öyle büyük yatırımlar falan yapmayın. Kendi araştırmanızı yapın. Beni dinlediğiniz gibi ben sonuna kadar yanılacakmışım gibi beni dinleyin. Başkalarını dinleyin. Bu anlamda kendi çözümlemenizi yapın ve kademeli olarak alım yapmaya da dikkat edin. Ama altcoin'lere para girişi için özellikle Ethereum Bitcoin paritesi çok önemli. Yani sıfır nokta sıfır üç ve sıfır nokta sıfır dört paritesi arasında gidip gelecektir ki o parite de çok ters, çok pis, tırnak içinde ters köşeler yapar. Çok ilginç şeyler yapar o da. Yani tam yükseldi, heh, altcoin'lere para giriyor dersin. Bir bakarsın yine aşağı kırmış. O aldığın altcoin'ler de veya işte aldığın Ethereum'da bir kez daha erimiş. Bir daha yapar, bir daha yapar ki bugünlere kadar öyle geldik. Yani Twitter'da ne kahraman arkadaşlarımız vardı değil mi? Nerede onlar? Şimdi coin adı da vermek istemiyorum ama yedi dolara sekiz dolara gidecek dediği altcoin şu anda sıfır nokta beşte. Veya işte bir nokta beşten aldığı altcoin, dolardan aldığı altcoin şu an sıfır ikide. Nerede onlar? Anlatabiliyor muyum? Nerede o yirmi dolara gidecek dediği coinler insanların? yirmi dolara gidecek dediği sıfır beşte şu anda. beş yüz dolara gidecek dediği on dolarda şu anda. Yani öyle kahramanlık yapmakla, tweet atmakla da olmuyor bazı şeyler. Dikkat edin. Kademeli alım yapmaya dikkat edin. Ha, ben altcoin alımlarına çok fazla karşı değilim. Dipten alındıktan sonra. Dipten almak çok önemli altcoin'lerde. Öyle tepeden aldıktan sonra biz altcoin'lerde eridik olmuyor. Yani konuşurken çok kolay, hayal ederken özellikle çok kolay, iyi günleri hayal ederken ama kötüsünü de düşünmek lazım. Daha bundan iki üç ay önce herkes, bakın bilerek coin adı vermiyorum yanlış yönlendirme olmaması için. Yani yabancı fenomenler de, iş adamları, girişimciler, gencecik adamlar neler söylüyordu? Ben şundan üç yüz milyon dolarlık aldım, yüz milyon dolarlık aldım. Şöyle oldu, böyle oldu. Hepsi zararda. Hepsi zararda, nerelere düştü? Çok güzel insanları içeri çektiler. Küçük yatırımcıyı çok güzel içeri çektiler. Hepsini de yaz aylarında mahvettiler. Ben de altcoin'lerde yaz aylarında yükseliş bekliyordum ama beklememe rağmen alım yapmadım. Çünkü yanılabileceğimi her zaman düşünüyordum ve yanıldım da. Hepimiz yani burada oturup konuşuyoruz, ahkam kesiyoruz ama şunu da söyleyelim ki Onlarca kez yanılıyoruz. Onlarca kez yanılıyoruz. Dolayısıyla dediğim gibi en güzeli Michael Saylor'ın yaptığı. Uzun vadeli bakıyor. Fiyata bakmadan Bitcoin alımı yapıyor. Yoksa Michael Saylor da şu anda birçok altcoin dibin dibinde. Dibin dibinde diyorum ya, bu zaten ayı sezonunda iki dolarda olan coin şu anda sıfır nokta beşte. Ayı sezonunda bir dolarda olan coin şu anda sıfır nokta birde. Michael Saylor bilmiyor mu bunlara alım yapmayı? Sadece kumar olsun diye bile alım yapar. Alayım buradan belki yüz katına gider diye. Sürekli geliri de var adamın. Parasını basar alır ama yapmıyor. Sadece Bitcoin alımı yapıyor. Ha diyeceksiniz ki sen nereden biliyorsun alım yapmadığını? Genelde bu tür şirketlerin, bireylerin S E C'ye tabii ki bildirim yapması gerekiyor. Ben şu kadar aldım diye. Çünkü borsaya kote şirketler ve çok tanınan isimler bunlar. Hani bu tür riskli işlere gireceklerini öyle gizleyebileceklerini zannetmiyorum. Üçüncü kişiler, beşinci, onuncu kişiler belki dıdısının dıdısı vasıtasıyla bazı alımlar yapıyor olabilirler. Zannetmiyorum. Bu adamların parasını öyle çarçur edeceğini, çöpe atacağını zannetmiyorum ama hani e, dediğim gibi bilmiyor mu bu adamlar? Dolayısıyla dikkatli olun, sakin olun. Alım yapacaksanız da kademeli kademeli bugünlerde alım yapabilirsiniz. Dediğim gibi Ethereum Bitcoin paritesi yavaş yavaş dibi görmeye başladı. Bundan sonra düşmeyecek demek tabii ki değil ama yavaş yavaş kademeli gelirinize göre yeri gelir üç yüz liralık alım yaparsınız. Bu ayıp değil. Bunu da alnınıza yazıp gezmeyeceksiniz. Yani ben üç yüz liralık alım yaptım, ben fakirim, benim param yok, ben para kazan... Kimse para kazanamıyor, merak etmeyin. Dışarıda o Instagram'larda, sosyal medyalarda dünyanın en zengin adamı gibi gezen adamlar da hiç merak etmeyin. üç kuruşun hesabını yapıyor herkes. Hiç merak etmeyin. Kimsenin sizden bir farkı yok. O yüzden ayıp değil. Kendinizi de boşa bir komplekse sokmayın. Ben ne biçim adamım demeyin öyle. Küçük küçük alım yapın. Bu bir şans. Bakın kripto paralar, özellikle Bitcoin bizim gibi enflasyonla bo- boğuşan, paralarını enflasyonda her geçen gün eriten insanlar için işte, e, Orta Doğu ülkeleri, Güney Amerika ülkeleri, Asya, Uzak Doğu, Türkiye gibi ülkeler, bizim paramız her geçen gün eriyor. Bu yüzden bu yollara düştük ama en önemlisi tabii ki Bitcoin. Bitcoin'i sakın küçümsemeyin. Tekrardan görüşmek dileğiyle.